Herkese merhaba arkadaşlar. Techyol Bilişim ve Teknoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere son yılların sessiz ama güçlü telefonlarından biri olan Honor 400'den bahsedeceğim. Honor bağımsızlığını ilan ettikten sonra her geçen yıl çıtayı daha da yükselterek devam ediyor. Gelin detayları birlikte inceleyelim. Tasarım tarafında Honor 400 Pro tam anlamıyla premium bir cihaz. Arka yüzeyde kavisli cam gövde, ortada şık bir oval kamera adası ve ince metal çerçeve bulunuyor. Cihaz elde hafif duruyor. Sadece 187 gram ve kalınlığı ise 8.1 mm. Yani hem ince hem de zarif. Renk seçenekleri arasında Frost Silver, Emerald Green, Obsidian Black gibi çok şık tonlar yer alıyor. Ekran tarafında Honor bu yıl oldukça iyi bir iş çıkarmış. 6.7 inç AMOLED LTPO panel, 1500K çözünürlük, 120 Hz yenileme hızı ve tam 3000 nit parlaklık değerine sahip. Ekran kalitesi amiral gemisi seviyesinde. Renkler canlı, kontrast mükemmel. Ayrıca 3840 Hz PWM karartma özelliğiyle uzun süreli kullanımda göz yorgunluğunu minimuma indiriyor. Performans kısmında cihazın kalbinde Snapdragon 8 Gen 3 işlemcisi bulunuyor. Bu son yıllarda gördüğümüz en güçlü çiplerden biri. LPDDR5X RAM ve UFS 4.0 depolama teknolojisiyle birleşince Honor 400 Pro oyunlardan çoklu görevlere kadar her alanda akıcı bir deneyim sunuyor. Antutu skorları 1.8 milyonun üzerinde. Magic 9.0 arayüzü Android 15 tabanlı ve oldukça optimize çalışıyor. Animasyonlar pürüzsüz, arayüz sade ve hızlı. Kamera tarafı ise bu cihazın parlayan diğer bir yıldızı. Cihaz 200 megapiksel ultra net AI ana kamera, 50x dijital zoom özelliği ve 50 megapiksel ön kamerasıyla çığır açmış durumda. Optik görüntü sabitleme, yapay zeka destekli renk düzenleme ve Honor Image Engine 3.0 sistemiyle birlikte çalışıyor. Bu özelliklerle birlikte karşılaşılan sonuç profesyonel seviyede netlik. Cihazın portre modu gerçekten etkileyici. Arka plan ayrımı çok doğal. Video tarafında ise 4K 60 FPS kayıt, HDR10 Plus desteği ve gelişmiş sabitleme sistemi mevcut. Cihazın batarya özelliklerine bakacak olursak, pil kısmında 6000 mAh batarya var. Ama esas fark 100 Watt'lık süper şarj teknolojisinde. Sadece 24 dakikada %100 şarj mümkün. Ayrıca 50 Watt'lık kablosuz şarj desteği de mevcut. Bu özellikler genelde üst segment cihazlarda görülüyor. AI Battery Health özelliği sayesinde batarya ömrü uzun vadede korunuyor. Fiyat kısmına geldiğimizde ise Honor 400 Pro'nun Türkiye fiyatı yaklaşık olarak 35.000 TL civarında. Yani üst segment deneyimini amiral gemisi fiyatından biraz daha uygun şekilde sunuyor.
Hem kamera, hem şarj, hem de ekran kalitesiyle son yılların parlayan yıldızı. Eğer hızlı şarj, üst seviye kamera ve premium tasarım arıyorsanız bu cihaz mutlaka listenizde olmalı. Sonuç olarak Honor 400 Pro sessiz ve güçlü bir amiral gemisi. Peki sizce Honor 400 Pro mu yoksa Xiaomi 15 Ultra mı? Fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Kanalımı beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sloganımızı unutmuyoruz. Techyol bilişim. Teknolojiye giden en hızlı yol.